Bak.
Evet, doğum günü balonları patlıyor.
Bak bak buradan yapıyor bak. Hadi bekliyoruz.
Aferin. Oo, Uras harika gidiyorsun.
Uras çok hızlı patlatıyor. Elis hızlı bas.
Oh harika.
Ama Elis'inkiler çok sesli patlıyor. Hop. Gördün mü? Ay.
Büyük de bayağı benimki.
Evet bayağı büyüktü. Büyükler çok sesli patlıyor değil mi? Hop. Hop. <laughs>
Oo. Yeah, işte kalem düştü.
O poşetli olanlar ses çıkartmıyor Uras.
Ya. Tamam.
Ne düştü ya?
Öbürlerini patlat.
Ay, çok sesli. Hey. Ay.
Bunu bekliyor dünden beri.
O, o kendi doğum günü, o iyi yapıyor. Kendi doğum günü balonlarını patlatıyor bak.
Ay.
Al anneciğim. Hepsini bitirme, bana da bırak, tamam mı?
Oh.
Dur, basma oraya, basma oraya. O yüzden ben yemek istiyorum senden. Kızım. Sen yiyebilir miyim?
Çok hızlı.
Patlar anneciğim, düzgünce bastır.
Ben de korkuyorum.
İşte eyvah.
Evet, Uras hızlı patlatıyor.
Konfetiler patladı.
Yardıma gitti bak.
Aa, konfeti gibi mi?
Aa, içinden bir şeyler dökülüyor.
Konfeti balonlar.
Aa, al anneciğim.
Ay, sen kendininkini yap lan.
Evet. <laughs>
E şunu patlatalım mı? Konfeti balonlar.
Evet anneciğim, istiyorsan sen de yapabilirsin.
Yok.
Vermeyeyim, hangisini istiyorsun?
Ödüm patladı.
Bu prensesli partisi anneciğim.
Elis'in pastası.
Hmm.
Prenses.
Prenses, de prenses olmuştun. Bak balonlar prenses balonlar, gördün mü?
Eymen bak bak konfeti oluyor.
Uras sen de şey çek istiyorsan.
Bak şimdi konfetiler çıkacak. Ay.
Sandalye çek sen de.
Bence buradan uçunca da şey oldu. Ya da onlar sert olabilir içindeki konfetiler için.
E ben de patlatabilirim.
Sen kendi balonlarını patlat.
Uras
İçinden bir şey çıkıyor.
Ve işte gördün mü? Bak ne güzel döküldü.
Konfeti.
Pullar çıktı değil mi içinden? Renkli renkli.
Sandalye.
Çiçeğim. Ben çok kocaman diyorum.
Evet, vay be kocamandı. Hop, kırmızı da gitti. Şimdi griyi patlatacak.